İkinci haftanın açılış karşılaşmasında Dedeoğlu ile Koruyolu karşı karşıya geliyor. Ceza sahası içerisinde top boşta kalıyor. Çekiyor ve harika bir vuruş. Top ağlarda Koruyolu bu golle 1-0 öne geçiyor Dedeoğlu karşısında. Güzel bir gole imza attı.
Ve
Dakikalar 48'i gösteriyor. Orta alanda top kapma mücadelesi. Sağ taraftan gelişiyor atak. Arka direğe defansın müdahalesi. Atak devam ediyor. Orta ceza sahasına arka direkte bomboş pozisyonda topu ağlara gönderiyor. Ve Dedeoğlu 48. dakikada eşitliği sağlıyor bu golle. Karşılaşmanın artık son dakikaları. Orta sahada kazanılan top, harika bir pas ceza sahası içerisine, araya sarkıyor ve topu ağlara gönderiyor. Dedeoğlu bu skorla 2-1'lik üstünlüğe ulaşıyor. Yedek kulübesinde müthiş bir sevinç.
Ve gol.